Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi döner efsanesi e, oynuyoruz. Brawl Stars videomdaki gibi. Du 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 du. Arkadaşlar bu arada ezan okunuyor. Tabii Allah size değil. Ses birazcık kısayım. Döner döner o, o, sah o sahnede edit yapamıyorum. Neyse hemen oyunumuza başlayalım.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hazırız.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Biz köle miyiz ya? Köle demek ayıp mıdır? YouTube'a dedim küfür neyse. Ben çünkü YouTube'da çok küfür etmeyi sevmem. Çünkü YouTube her an bana atar.
Anlaştık.
Ver malzemeler. Arkadaşlar bunun serisi de var. Yorumlara yazın gelsin mi? Yorumlara yazmayın sadece yorumlara yazmayın, sadece kendi kafanıza göre güzel şeyler yazıyorsunuz ama yani gelsin mi onu soruyorum. Onu yazın bir. Bunu söylersiniz mutlu ederiz. Edersiniz neyse. Yaptım. Abla gel gel abi gel. Gel abla. Kebap ya. <laughs> Neyse. Uyumuyorum ben.
Hemen gel.
Şuralara bakıyorum ya. Şuralara. Şuralar kırık dökük. Abi. Bak, bakın şuraya bakın şuraya. Tövbe estağfurullah, ne yapıyorsun lan?
Sorun değil.
Abi gel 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 ben hemen bir şey yaparım. Şöyle üç kişilik. Abi pardon. Biraz bekleteceğim. Lan unutmuşum. Böyle bir.
Ne istersen.
Al. Alın alın. Herkes alsın. Gel abla gel. Ezan bitti bu arada arkadaşlar. Gel teyzeciğim. Gel abla gel. Aa onu. Ya arkadaşlar keşke ben futbolcu olsam ama tabii bayağı para olması lazım.
Ya abi ben aslında şöyle yakalayamaz mısınız havada? Arkadaşlar bu arada daha çok döner efsanesi videosu için en yorum şey, like atıp abone olun. Ya bunu da ben yerim o zaman. Süre bitiyor çünkü. Çünkü gün bitiyor. Ben bunu yerim o. Gün bitti.
اليوم The day is over.
Arkadaşlar bu adam ne diyor arkadaşlar? Yani bak ben Türkçe dil almışım, Türkçe konuşsa. Hiçbir şey mi gelmiyor Allah aşkına ya. Keşke gelen gelen bir.
Bir müşteri sinirlendiğinde hırsızlıktan korunmak için yükseltmelerin menüye yeni bir öğe ekleyin.
Bekle arkadaşlar.
Dönerin fiyatını artırın.
Bir tane şey var.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız ol. Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli. Hırsızlıktan korunmak için dönerin fiyatını artırın ve müşteri Fransız gelişmeniz gerekiyor.
Arkadaşlar ucuz yapan şey değil.
Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğini bir, bir müşteri bir, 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 bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin.
Ucuza satıyor bu ya. O
Sinirlerin.
bas bulsa. Hemen diğer günümüze geçelim.
Hemen geliyorum.
Hızlı hızlı bakın bakın bak bak bak. Serisi gelecek.